Merhaba arkadaşlar. Adolf Hitler'in tarihi nasıl sonsuza dek değiştirdiğini insanların tam olarak anlamadığını düşünüyorum. Break Time sıfır nokta on. Hadi onun yükselişini ve iktidarını hızlıca inceleyelim. yirmi Nisan bin sekiz yüz seksen dokuzda Avusturya'da doğan Hitler, Birinci Dünya Savaşı sırasında Alman ordusunda görev yaptı. Alman İşçi Partisi'ne katıldı ve kısa süre sonra bin dokuz yüz yirmi birde Nazi Partisi'nin lideri oldu. bin dokuz yüz yirmi üçteki başarısız bir darbe girişiminden sonra hapishanede ideolojisini anlatan kitabını yazdı. bin dokuz yüz otuz üçte Almanya şansölyesi oldu ve hızla totaliter bir rejim kurdu. İktidarı döneminde bin dokuz yüz otuz dörtte Uzun Bıçaklar Gecesi ve bin dokuz yüz otuz dokuzda Polonya'nın işgaliyle İkinci Dünya Savaşı başladı. Hitler tarafından düzenlenen Holocaust, altı milyon Yahudinin ölümüne yol açtı. Hitler'in hayatı otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte Berlin'deki bir sığınakta sona erdi. Ve işte Adolf Hitler'in tarihe etkisine hızlı bir bakış.